Merhabalar,
Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
hoş bulduk.
Yayınımızda TÜSAF Başkanı Sayın Murat Büyükçelebi var. Murat Bey, son yaşadığımız badireyi, gündemi biraz bize değerlendirir misiniz? Genel anlamıyla meslektaşlarınızla ilgili sorularım daha sonra olacak.
Öncelikle yeni kanal ve yayının için hayırlı olsun dileklerimi ileteyim. Buradan da bu olağanüstü sürecin bir an evvel sonuçlanması ve bitmesi anlamında dileklerimi iletmiş olayım. Maalesef biz biliyorsunuz olağan olmayan birkaç yıl geçirdik zaten. Üstüne maalesef bu olağanüstü bir süreç gerçekleşti. Bu salgından dolayı ciddi anlamda iş kaybı, beraberinde tahsilatla ilgili problemler yaşayacağımızı görüyoruz zaten. Bu süreç uzadıkça bizim açımızdan ciddi problemler ortaya çıkacak. Bu anlamda ciddi desteklere ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Umarım bu destekleri de kısa zamanda ilgili makamlar ve şirketler yerine getirirler. Çünkü bu işten ekmek parasını kazanan meslektaşlarımızın hakikaten düştükleri şu durum ve bu süreç hiç hoş bir süreç değil. Ülkenin geneli itibariyle benzer şeyler söylesek de bizim durumumuzun çok daha <laughs> kötü olduğunu düşünüyorum ben.
Peki burada meslektaşlarınızı ilgilendiren konular var. İsterseniz kısaca onlara da değinelim. Yani sigorta sektörünün aslında vitrinisiniz, yüzüsünüz tüketiciye, sigortalılara yönelik. İlk önce sizleri korumamız da gerekiyor. Çünkü onlara dokunmadan prim üretimi çok zor görünüyor bizde de. Şimdi burada bunu değerlendirirken bir zorunlu IP sorunu yaşadık. Statik IP dediğimiz. Burada biraz meslektaşlarınız ikiye bölündü. Endişeler şu: evet biz iş yerlerimize gitmek istemiyoruz, evden bağlanalım. Ama diğer tarafta da çözüm değil, statik IP'nin kalkması, hatta acenteleri etkileyen bir, kötü etkileyen bir durum oluşabilir. Neden? Çünkü ekran dağıtımı rahatla yapılabiliyor. Bu da bizim açımızdan sıkıntı derler. Siz ne dersiniz?
Ben bunu bir endişe olarak görmüyorum. Zaten dağıtıyorlar. Dağıtan dağıttığı için o anlamda bir problem olduğunu düşünmüyorum. Ancak bu statik IP'nin den ziyade bu konunun çözümüyle ilgili bir takım önerilerimiz daha önce de olmuştu. Daha böyle kalıcı ve rahatlıkla çözülebilecek konulardı. Maalesef yapmadılar ama bu olağanüstü süreçte statik IP'nin kaldırılması ve evden çalışmanın ben olumlu olduğunu düşünüyorum. Zaten yapan Dağıtan, <laughs> ekran dağıtan, bu statik IP'yi atlatan birçok program olduğu için çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Önemli olan meslektaşlarımızın bu salgın sürecinde evinden işini yürütebilecek imkanların eline geçmiş olması. Bildiğiniz gibi biz birçok meslektaşımız evinden idare ediyor. Zaten büyük bir çoğunluğu evde. Bazı meslektaşlarımız kendileri bürolarına giderek oradan işlerini devam etmeye çalışıyorlar. Zaten biz iletişim kanallarının tamamını çok iyi kullanan bir dağıtım örgütüyüz. O anlamda dağıtım kanalıyız. Mevcut durumda çok o anlamda bir etki olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki bizim sigorta poliçelerini yapabilmeyle ilgili olarak dijital tarafta bir sorunumuz yok diye düşünüyorum. Asıl problem sigortalıların düştüğü ekonomik sıkıntılardan kaynaklanan durumlar diye düşünüyorum. Bu süreçte çok ciddi bir iş kaybı yaşayacağımızı, mevcut giderlerimiz devam ederken gelirlerimizin zaten çok fazla düşmesinden kaynaklı olarak yaşanılacak olan ciddi maddi problemlerin olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda sigorta şirketlerinin ve devletimizin sigorta acentlerine ciddi anlamda destek vermesi lazım. Bu destekleri biz Facebook sayfamızda kısmi olarak paylaştık genel başlıklarıyla. Bunların ama ivedilikle hayata geçmiş olması lazım. Öncelikli olarak bu tahsilat yükü zaten bizim üzerimizde çok yüksek bir şekilde vardı. Şimdi bundan sonraki süreçte daha da fazla olacağını görüyoruz. Acilen sigorta şirketlerinin bu konuda esneklik yapması gerekiyor. Poliçe iptal süreçlerinin mümkün olduğunca uzatılması gerekiyor. Bu süreç uzadıkça bu konudaki ötelemelerin hızlı bir şekilde bize yansıtılması lazım. Gelirlerimiz çok fazla düştü. Bu gelirlerimizin artması ile ilgili en azından bu dönemde çok daha fazla destek vermek anlamında komisyonların artırılması gerektiğini düşünüyoruz. Hazır bu trafik sigortasının genel şartlarındaki değişiklikle şirketlerin önünü görememe durumunun ortadan kalkması, bedeni tazminatlar ve değer kaybı özellikle eşdeğer parça, bu üç konuda alınan standart kararlardan sonra artık önümüzü görme imkanımız olduğu için eski komisyon oranlarımıza geri dönmek istiyoruz. Bizi sıfıra bire, <laughs> sıfıra biri gösterenler herhalde artık yüzde olarak gerekli olan noktaya ulaştırırlar bize. Eski düzeye geri geliriz. Komisyon gelirlerimizin artması bu dönemde meslektaşlarımıza can simidi olacaktır. Bu konuda sigorta şirketlerinden ciddi beklentilerimiz var. Beraberinde yine sigorta şirketlerinden işte hedeftir, protokoldür, bu tip durumlarda esnetme istiyoruz. Mümkün olduğunca bu tahsilat tarafındaki yükü hafifletmek gerekli diye düşünüyorum. Sigortalılara da bu süreç itibariyle olabildiğince destek olmak lazım.
Devletimizden de birçok sektöre destekte bulunmaya başladılar. Bu konuda bu yapının içine sigorta acentelerinin de koyulması gerektiğini düşünüyorum. İşte SGK'ların veya vergilerin ötelenmesi, kredilerin ötelenmesi, personel maaşlarında destek verilmesi gibi bir takım böyle hayati konular var. Bunlara mutlaka ve mutlaka çözüm bulunması gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu yayınımızı izleyenlerden bazı sorular da geliyor. Ekranda görüyorum ben de.
Hı hı.
Bu evde çalışma şartlarına sigorta şirketlerinden destek isteniyor. Bir iki şirket zaten bu konuda bir adım atmış sanırım ama siz isterseniz burada konuyu biraz hani onu da verin bunu da verin değil ama sonuçta bu madem bir gereklilik, bunu yapıyorsak biz bir iş ortağıysak sigorta şirketlerinden de beklentimiz budur diye alabiliriz. Bu çünkü yayını şu anda veya daha sonrasında sigorta şirketlerinin tüm yetkilileri, paydaşları izliyor olacaklar. Ben buradan da bir mesajınızı alayım isterseniz.
Bizim burada en önemli beklentimiz olabildiğince hızlı geri dönüş yapılması. Çünkü sonuçta halihazırda poliçe yenilemeleri devam ediyor. Bazı poliçelerin yapılması devam ediyor. Bu noktada otorizasyon süreçlerinin olabildiğince esnetilmiş olması, hızlı geri dönüşler genel itibariyle bizim işimizi görecektir diye düşünüyorum. Bu bağlantılardaki zayıflıkları belki hızlı bir şekilde çözme imkanı olabilir sigorta şirketlerinin. Bu teknik konuların çok bu aşamada çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Olabildiğince zaten bunlarla ilgili çözüm yolu bulunmaya çalışılıyor. Ama önemli olan bu maddi taraftaki sıkıntıların mümkün olduğunca ortadan kalkması, buradaki destekler. Çünkü bizim hayatta kalabilmemiz lazım ki en önemli dağıtım kanalı olarak sektöre prim üretimini yapabilelim.
Peki acente hedeflerinin bir izleyicimiz de acente hedeflerinin esnetilmesini istemiş. Biraz hani bu aralar başımızda boza pişirmeyin mi diyorsunuz?
Vallahi öyle diyoruz ya. Daha doğru olur herhalde bu şekilde. Hele şu olağanüstü süreçte işte şunu da yapın, bunu da yapın şeklinde değil de var olana kabullenmek daha doğru düşünüyorum. Çünkü insanlar hayatlarının peşindeler şu aşamada. Ülkedeki bilinç, sigorta bilincinin ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Mümkün olduğunca acente tarafından yönetilen ve yönlendirilen bir yapı, olabildiğince tanıtımı yapmaya çalışan, poliçeyi yapıp teminatları vermeye çalışan acente yapısı bunları çok daha iyi biliyor.
Vatandaşımız bu noktada evet tabii ki sigorta bilinci itibariyle olabildiğince elinden geleni yapmaya çalışıyor. Elindeki kısıtlı imkanlarla sigortasını yenilemeye devam ediyor ama belki şu süreç şunu bile getirebilir. Primlerde birazcık daha, sigorta primlerinde birazcık daha esnetme, daha düşük primlerle yol yürümek olabilir. Bu anlamda vatandaşın elini de olabildiğince rahatlatmak gerekiyor. Vadelendirmeyi olabildiğince fazla yapmak gerekiyor. Belki bu dönemdeki taksitleri ötelemek çok doğru olabilir. Bunları olabildiğince yapabilmek gerekir diye düşünüyorum.
Peki yayınımızın sonuna gelmek üzereyiz. İsterseniz şöyle bağlayalım Murat Bey. Biz sigorta sektörü şirketlerin durumunu biliyoruz. Biz zor bir süreçte sigorta sektörünün bu süreçten çıkması için acenteler olarak her türlü özveriyi vermeye hazırız. Bu nedir? İşte tahsilatsa tahsilat, yenileme ise yenileme. Öncelikle mevcudu korumak ilk hedef olmalı diye düşünüyorum. Sizden söylediklerinizden de bunu çıkardım.
Kesinlikle.
Ama bunun yanında da eklediğiniz şu, bu süreçte de biz sigorta şirketlerini, acentelerini yaptığımız şirketleri de yanımızda görmek istiyoruz diyorsunuz. Özeti bu mudur?
En çok yanımızda görmek istediğimiz zaman belki de bu zaman.
Peki başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yeni kanalınızı tebrik ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Bütün meslektaşlarımıza da iyi dileklerimi iletiyorum. Bu süreci inşallah kazasız belasız az hasarla atlatırız hep beraber.
Peki biz de sizin yayına katıldığınız için biz de size teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler için meslektaşlarınız ve sigorta sektörünün temsilcileri bence bu söylediklerinizden birer not almışlardır diye umuyorum ben de. Çok teşekkürler. Umarım daha güzel günlerde tekrar bu yayınlarımızı birlikte yapabiliriz diye düşünüyorum. Hoşça kalın şimdi.
İyi yayınlar.
Mersi.